Almanya'ya gittim, bana dediler Münih Üniversitesi'nde konferans verebilir misin? Veririm. <laughs> Ulan konferans kim, ben kim? <laughs> Ben ilkokul mezunuyum, zor bitirdim. <laughs> Ama bu kitapları okuduğum için cesaretim var. Veririm dedim evelallah. Tamam dedi adam, dedi senin bu üslubun orada geçerli. Ama konferans dedi orada ver. Bizim Türk gençliğimiz var orada. sekiz yüz tane Türk talebesi var sadece. Almanca konferans vermeyeceğiz. Türkçe. Tamam dedim. Ne diyelim dedi, seni ne tanıtalım? Dedim araştırmacı. Araştırmacı yazar. Yok yazar değilim dedim. Bir şey yazmadım bugüne kadar. Araştırmacı. Yuvarlak yap, araştırıyoruz. Ekmeği alırken bayatını almamak, domatı alırken çürüğünü almamak, karpuz alırken kabağını almamak, araştırıyoruz. Bu herkeste geçerli. Yalan değil, araştırmacı. Yuvarlak, yalan söylemeyeceğiz. Tamam dedi. Türkiye'den gelmiş Necmettin İlgen, İnsan ve Kainat isimli konferansını falan tarihte verecek. Baktım pankartlarda yazılmış, ulan dedim köfte hor. <laughs> Ama bu kitaplara güvendiğim için Allah'ın izniyle dedim söyleyecek çok şeyimiz var. Bana dedi ki yalnız dedi Necmi Bey dedi Said-i Nursi demeyin dedi orada. doksan senesinde oluyor. Ben Said-i Nursi deyince millet korkuyor, Nurcular şu bu falan. Neyse birkaç gün daha yanaştı şimdi konferans günü. Dedi dini bir hava vermeyelim dedi. Dedim en iyisi bu işten vazgeçelim. <laughs> Olur mu dedi ya, gün aldık falan. E dedim Said Nursi demeyeceğiz. Dini hava <laughs> vermeyeceğiz. Ne havası vereceğiz? Aydın havası mı vereceğiz? Sen dedim korkma beyim, korkma. Öyle bir hava veririz ki herkes havalanır. Allah'ın izniyle Cenab-ı Allah öyle bir konuşturdu ki, inek diyor merkez yazıyor. Sanki basın toplantısı yapıyoruz. İnek, ne yapmaya geldin dünyaya? Maça gitmezsin, dans etmezsin, bira içmezsin, kahveye gitmezsin, poker oynamazsın, bilardo oynamazsın, dans etmezsin. İnek gibi yaşıyorsun. Gündüz çayıra, gece ahıra. Bunu mu yapmaya geldin inek diyor. Herkes o. İnek de benimle konuşuyor. Sen bu sözü bana nasıl söylersin? Şu buzdolabını bir aç bak. Süt benden, yoğurt benden, tereyağı benden, kaymak benden, köfte benden, dolma benden, sucuk benden, pastırma benden, ayağındaki ayakkabı benden, belindeki kayış benden. Ben olmasam pantolonlarını bağlayamayacaktın. Vay herkes. Affedersin bayan inek, özür dilerim. O bana dese sen ne yapmaya geldin? Etin yenmez, sütün içilmez, saçından çorap örülmez, kereste olmazsın, sobada yanmazsın, ip olmazsın, kuşak olmazsın, mobilya olmazsın, sen ne yapmaya geldin dese ne cevap vereceğim? Arkadaşlar yardımcı olun, ineğe rezil oluyoruz.
Herkes birbirine soruyor. Ne cevap vereceğiz? O kadar insandan ineğe bir cevap yok. Hocam dediler, özür dileriz. Sizde bir cevap vardır herhalde. Siz buyurun. Dedim, var bir cevabım ama inek acaba razı olur mu? İnek kardeş, evet, bizim sütümüz yok. Etimiz yenmez, çatımız saçımızdan çorap örülmez, çanta olmayız, ayakkabı olmayız ama bakın ben ta Türkiye'den geldim, Almanya'daki kardeşlerimi ziyaret etmeye. Türkiye'den bir inek kalkıp da, ya Almanya'daki bizim inek kardeşler ne yapıyorlar? Ot bulabiliyorlar mı? Kasaplar onları rahatsız ediyor mu? Durumları nedir? Gelebilir mi? Gelemez hocam. Ama bak ben geldim, sağ olun falan. Bir inek hasta olsa, diğer inekler birer demet ot alıp, Mercan kardeşimiz hasta olmuş, ziyaretine gidelim, gidebilirler mi? Gidemez. Ama biz gideriz. İki kilo portakal, bir kilo muz alıp ziyaretine gideriz. İneğin danasını kesseler, diğerleri baş sağlığına gidebilir mi? Gidemez. Ama biz gideriz. İnekler bir araya gelip, bir ineği imam yapıp arkasında namaz kılabilirler mi? Kılamazlar ama biz kılarız. Hadi Mehmetciğim geç imamlığa. Tamam falan hocam. İşte böyle kardeşler. Et vermek, süt vermek, yoğurt vermek, köfte olmak, pastırma olmak inekliğe yakışır. Allah'a kul olmak bize yakışır. Ya şak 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 şak. Oradan buradan sorular, cevaplar. İki saat geçti. Dedim baktım yeter yani. Adamlar hala böyle. Böyle dinliyor.